Ben o zaman biraz rivayet hadis okuyayım.
Tabii ki, tabii ki.
Daha güzel olur, evet.
Çok da memnun oluruz.
Bakın diyor ki Mehdi insanlara malı ve eşyayı dağıtırken saymadan bol bol dağıtacaktır. Saymadan.
Maşallah.
İnşallah.
El kavlül muhtasar fi alametil Mehdi'l muntazar. Bunlar 1000 yıllık, 800 yıllık, 1100 yıllık eserler, 1200 yıllık eserler. Mehdi adil bir hakem olarak çıkacak, adaletli bir hakem olarak, yani hüküm verici olarak çıkacak. Eşyayı ve malı dağıtacak. Fakat bolluktan dolayı kabul eden olmayacaktır. O kadar bolacak ki diyor artık kabul eden, yani adam diyor evim hocam her yerim doldu, Allah razı olsun teşekkür ederim diyecek.
İnşallah.
<laughs> Ümmetimde Mehdi çıkacaktır.
İnşallah.
Allahu Teala Hazretleri insanları zengin kılmak için onu gönderecektir. Bütün insanlar zengin olacaktır. Fakir kalmıyor.
İnşallah.
Tabii. Bakın bu çok önemli.
Evet.
Fakir kalmayacak Mehdi devrinde.
İnşallah.
İnşallah.
Hiçbir dönemde olmamıştır.
Evet, inşallah.
Evet, evet.
Yani mutlaka fakir kalmıştır.
Dönemde olmamıştı.
Mehdi döneminde kalmıyor.
İnşallah.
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 Yani rivayetlerde var.
Evet.
Yani o tarzda yardım edecek insan kalmıyor. <laughs>
Maşallah.
O zaman ümmetim nimetlenecek, hayvanlar bolluk içinde, arzın nebatatı çok fazla olacak. Hz.Mehdi insanlara eşit şekilde bol bol mal dağıtacaktır. Mehdi çıkmadan önce mağripte karışıklıklar, fitneler ve korku olacaktır. Şimdi anarşi, terör, kargaşa her şey oluyor ya.
Hı hı, evet.
İnsanlar korkuyor, birbirlerine çok korkuyorlar.
Tabii.
Çekiniyorlar. Yani korku herkese hakim aşağı yukarı. Yani yüzde verirsek çok büyük bir oranda insanlar korkuyor birbirlerinden. Açlık ve hayat pahalılığı alabildiğine yayılacak, ekonomik kriz olacak diyor.
Evet.
Evet.
Var zaten.
Evet. İmam-ı Şarani Hazretleri bildiriyor bunu. Ölüm, kıyamet, ahiret, ahir zaman alametleri 440. Sonra onun ardından bir yıl gelecek diyor ayette Cenab-ı Allah. İnsanlar bol bol yağmura kavuşacak, bol bol meyve sakıp süt sağacaklar. Bu işte Kur'an'daki işarettir. Yani 2014 yılında olacak olaylar inşallah.
İnşallah.
İnsanlar bir ölçek buğday ektiklerinde karşılığında 700 ölçek bulacak. Bu gen teknolojisindeki gelişmelere işaret eden bir hadis bu. Onun zamanında insan birkaç avuç tohum atacak, 700 avuç hasat elde edecektir. Yani olağanüstü tabii bu rakamlar genellikle çokluk anlamında kullanılıyor. Yani çok çok fazla karşılık alacaklar anlamındadır. Onun devrinde ümmetin gerek iyileri gerekse de kötüleri bakın. Komünisti, dinsizi, imansızı da bakın.
Hı hı.
Bak gerek kötüleri diyor. Bak gerek iyileri gerek kötüleri. Misli asla görülmemiş şekilde pek çok nimetlere sahip olacaktır. Çok yağmur yağmasına rağmen bir damlası bile boşa gitmeyecek toprak bir tek tohum istemeden verimli ve bereketli olacaktır.
Bakın misli asla görülmemiş şekilde diyor. Mesela hiç dünyada görülmemiş şekilde. Pek çok nimete sahip olacaktır. Onun devrimi yok. Ümmetin gerek iyileri ve gerekse kötülere. Tabi bu ümmetin de yani mesela kötü derken tabi Kur'an'a göre Cenab-ı Allah'ın katında itaatsiz bir insan kötü yoldadır, yanlış yoldadır.
Evet.
O anlamda, yoksa yani biz ey kötü adam demeyiz ona.
Evet inşallah.
Ama inançsızsa tabi zaten kendisi söylüyor yani Kur'an'a göre küfür hükmündedir yani.
Evet.
Dinsiz hükmündedir. Yani dinsiz olduğunu zaten kabul ediyor. Yani bu bir şey yok.
Evet.
Ama insanlar ters davranılmaz, hakaret edilmez, aşağılanmaz, saygısız davranılmaz. Hakları tam verilir. Yani ona insani yaşantısında herhangi bir baskı, herhangi bir şiddet yahut huzursuzluk meydana getirilmez. Mehdi zamanında gökyüzü yağmurundan hiçbir şeyi esirgemeyecek ve cömertçe bol bol yağacak. Yeryüzü bitkilerini hiçbirini eksik bırakmayacak ve muhakkak onları kemaliyle bitirip ortaya çıkaracaktır. Hatta yaşayanlar kendilerine bulunan nimetleri görmeleri için ölülerin de hayatta olmalarını temenni edecekler. Yani mesela keşke şu ağabeyim de yaşayan, şu kişi de görseydi, şu akrabam da görseydi diyecekler diyor. Cabir Abdullah'tan rivayet etmiş. Resulullah buyurdu ki ümmetimin sonunda Mehdi gelecek, malı adaletle saymayacak, avuçla avuçlayacak, dağıtacaktır diyor.
İnşallah.
Adaletle. Ebu Said el-Hudri'den rivayet edilmiş. Resulullah buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetimde el Mehdi vardır. İnsanlar ona gelecek, ey Mehdi bana da mal ihsan et diyecek. Mehdi de onun esvabını taşıyabileceği kadar bol bol mal dolduracaktır diyor. Benim ümmetim o devirde öyle bir refah bulacak ki o güne dek onun misli kesinlikle bulunmamıştı. Bakın, dünya tarihinde misli yok diyor Cenab-ı Allah.
Maşallah.
Resulullah yani o kadar bolluk var. Yer yemişini, gıda ürünlerini verecek ve insanların hiçbir şey saklamayacak. Mal da o gün çok birikmiş olacaktır. Adam kalkıp ya Mehdi bana da mal ihsan et diyecek. Mehdi de ona ihsan edecektir diyor. Hazreti Sevban'dan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. Siz o geleni görünce, yani Mehdi'yi görünce kar üstünde emeklemek suretiyle olsa ona gidiniz diyor.
İnşallah.
Yani kar üstünde yerde mesela sürüklenerek de olsa mutlaka Mehdi'nin yanına gidiniz. Çünkü o Allah'ın halifesi Mehdi'dir. Yani biliyorsunuz diğer Ebu Bekir'e, Osman'a, Ali'ye hep halifeti Resulullah denmiştir. Peygamberin halifesi. Mehdi için Allah'ın halifesi deniyor.
Maşallah.
Yani doğrudan Allah'ın görevlendirdiği olarak anlıyor inşallah.
İnşallah.
Horasan cihetinden gelen siyah sancaklar gördüğünüzde onlara katılın. Zira onların içinde Allah'ın halifesi Mehdi vardır.
Yani Mehdi'nin Horasan taraflarından, Kafkasya taraflarından geleceğini işaret ediyor. Yani köken olarak oralardan geleceğini işaret ediyor ki hep seyitler o taraflardadır biliyorsunuz. Yani Cengiz Hülagü fitnesi zamanında o taraflara hicret etmişler, gizlenmişler. Kafkasya, Horasan taraflarına gizlenmişler. Yüksek yaylalıklara gizlenmişler ki orada bir katliam olmasın, kendilerini muhafaza etmek için. Sonra da yine bu komünist darbeden sonra Rusya'da o zaman da yine Seyitlere karşı bir saldırı oldu. Onlar da Osmanlı döneminde buraya geldiler. Bizim akrabalarımız da hep öyle Seyitler. Oradan o dönemde hicret ettiler Türkiye'ye. Osmanlı hükümetinin yardımıyla yüksek yaylalık yerlere geldiler. Bizim babamın tarafları Bala'ya geldiler. Yükseklik çok yüksektir Bala, Ankara Bala. Alçak yerlerde yaşayamıyorlar. <laughs> Yani soğuğa alışık oldukları için Osmanlı hükümeti onlar hep yüksek yaylalık yer. Mesela dedemleri de Batman Taşköy'üne göndermişler. Dumanlı Yaylası'na. Yani 2000 küsür metre yüksekliğe. <laughs> Çok yüksek bir yer. İnsan gitti mi böyle bir hissediyor yani yüksekliği. Allah'ın nurunu, şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek isterler. Kafirler istemese de Allah nurunu mutlaka tamamlayacaktır. Mehdiyete işaret eden bir ayettir bu. Puta tapanlar hoşlanmasa da, çünkü Darwinistler biliyorsun puta tapıyorlar.
Evet.
Dinini bütün dinlerden üstün kılmak üzere, sosyal, siyasi, iktisadi her yönde İslamiyet'i üstün kılmak üzere peygamberini doğru yolda hak dinle gönderen Allah'tır. Peygamberimizin getirdiği hak din işte bütün dünyaya hakim olacak ve Kur'an'ın ayeti tam tahakkuk etmiş olacak inşallah.
İnşallah.
Gerçeği batılın başına çarparız bakın beynine. Ve onun beynini parçalar. Yani fikir savaşı olacağını Kuran işaret ediyor. Görüyor musunuz?
Evet.
Böylece batıl ortadan kalkar şu an olduğu gibi. Darwinizm, materyalizm ortadan kalktı.
Evet.
Nasıl yaptık?
Evet.
Beynine yöneldik.
Maşallah.
Allah'a yakıştırdığınız vasıflardan ötürü yazıklar olsun size diyor. Yani Allah yaratmadı diyorlar. Değil mi?
Değil mi? Evet.
Tesadüf.
Atomlar yarattı diyor.
Tabii tesadüf.
Allah da yazıklar olsun diyor size diyor.
Evet.
Yani bunu akledemediğiniz için, bunu düşünemediğiniz için yazıklar olsun size diyor. Suçlular istemese de Allah sözleriyle hakkı gerçekleştirecektir. Onlardan öncekiler de hile yapmıştı fakat bütün hileleri bozan Allah'tır. Herkesin yaptığını bilir. Kafirler bu yurdun sonu kimindir yakında bilecektir. Yani dünya yurdunun kime ait olduğunu yakında bileceklerdir diyor.
İnşallah.
Allah'a ait olduğunu Allah gösterecek işte Mehdi'nin ve Hz. İsa'nın hakimiyetiyle bu ayette tam tahakkuk etmiş olacak. Ey Muhammed de ki size söz verilen yakın mıdır yoksa Rabbim onu uzun süreli mi kılmıştır ben bilmem. Hor görüp ezilen kavmi bereketli kıldığımız yerin doğusundan batısına miraç kılıp yerleştirdik. İslam her yere hakim olacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah.